Şimdi Çin'in e, Çin emperyalizmiyle Han şovenizminin fikir babası Konfüçyüs ki ülkemizde birçok üniversitede Konfüçyüs enstitüleri açıldı, bir sözü var. Bir milleti yok etmek için önce onun dilinden başlayın. Bugün Çin yönetimleri Doğu Türkistan'da bu Konfüçyüs'ün e, milat iki bin üç yüz iki bin dört yüz yıl önce söylediği bu sözü böyle ısrarla takip ediyor ve bunu uygulamaya çalışıyor. Doğu Türkistan Türklerinde bir söz var.
Söyleyeyim
Sarı Kıtay, Kara Kıtay, Kızıl Kıtay hepsi bir Kıtay. Yani Sarı Çinli derken İmparatorluk Çin'i, Kara Kıtay derken Cumhuriyet Çin'i, Cumhuriyet kurulduktan bin dokuz yüz on birden kırk dokuza kadar Çin'de hüküm süren Çin Halk Partisi iktidarını ve Kızıl Kıtay derken de kırk dokuzdan işgalden günümüze kadar süren e, şimdiki e, Çin Komünist Partisi yönetimini. Şimdi Çinlilerde e, başka milletlerle bir arada yaşama, birbirini kabul etme, kültürlerini benimseme gibi bir e, gelenek e, yoktur Çin.
yüz sekiz yazıyor. Oysa yüz on olması lazım.
Çin kendisine benzemeyen farklı kültürlerini kendisi için tehdit olarak algılamaktadır. Şimdi Uygur Türkleri konusunda Çin yönetimleri eski e, rejimleri, kendisinden önceki rejimleri sürekli kötüler. Yani ben orada Doğu Türkistan'da öğrenciyken e, bize işte geçmişi kötülüyordu. Ama onların e, Türklere, e, Türkler derken e, e, Çin'in karşısında bugün Doğu Türkistan var. Doğu Türkistan başka ve Doğu Türkistan üzerinden Türkistan coğrafyası ve Türk İslam alemi var. Bugün iki bin on beş tarihinde bu e, Çinlilerin Doğu Türkistan'da orucu yasaklaması, Ramazan ibadetlerini engellemesi Türkiye'de büyük e, tepkilere sebep oldu. Çin konsolosluğu önünde iftar yapıldı. Ben de gittim oraya. Bu sırada Erzurum C H P e, Gençlik Kolları Başkanı, sonra tanıştık kendisiyle, hala görüşüyoruz. Kayserili bir dostumuz, hemşerimiz dedi ki bugün Çin dedi kendisinin Türklerden geçmişte uğradıkları e, bu hazimetlerin e, intikamını bugün Doğu Türkistan'da yaşayan ve bu ülkeyi Türk dünyası adına koruyan e, Uygur Türklerden çıkarmaktadır ve bunun acısını bunlara